Günaydın anneciğim. Günaydın.
Günaydın.
Hava bugün çok güzel. Kuş seslerini sen de duyabiliyor musun?
Evet Mavi, doğanın her hali güzel.
Dedeme bugün kahvaltıyı ben götüreceğim anneciğim. Sen yorulma.
Dökme sakın. Dedeni de rahatsız etme.
Dede! Dede! Günaydın.
Günaydın Mavi.
Sana kahvaltı getirdim canım dedem. Hem aç karnına çalışılmaz değil mi?
Mavi, kısaca gölgeyi görmeye geldim desene.
Eh madem çok ısrar ediyorsun, o zaman içeri girip gölgeyi de göreyim.
Ah! Fatih koş, Mavi atölyeye girdi. Bir dakikadan fazladır içeride.
Hı? Ben bir gidip bakayım. Neler oluyor anlarız.
Hoş geldin Mavi.
Dede gördün mü? Gölge artık beni tanıyor. Resmen teknolojide çığır açtık.
Gölge eklediğim yeni özellik sayesinde seni algıladı. Koku alma duyusu ve yüz tarama verisi aktif durumda.
Aktif olmadan önce de beni tanımıştı dede. Unuttun mu?
Mavi! Mavi! Çabuk çık atölyeden.
Sabah sabah ne bu yaygara oğlum? Mavi bugün benimle kahvaltısını yapacak.
Se seninle kahvaltı mı yapacak? İyi misin baba?
Hı, tabii ki iyiyim. Torunumla kahvaltı yapamayacak mıyım?
Sen öyle diyorsan öyledir. Size afiyet olsun babacığım.
Bütün gece seni düşündüm gölge. Çünkü seni çok özledim.
Özlemek ne demek tanımlar mısın Mavi?
Dede gölge neden böyle konuşuyor? Ona bir şey mi oldu?
Hı, daha yeni yeni konuşmaya başlıyor kendileri. Senelerdir konuşmadığı için paslanmıştır.
<laughs> Artık hiç susmayacağız gölge. Hem de hiç. Şakır şakır konuşabileceksin.
Özlemek ne demek tanımlar mısın Mavi?
Bak, o da aynı senin gibi. Cevabı alana kadar susmuyor. İki güne pası gider.
Hmm, nasıl anlatayım? Nasıl anlatayım? Hah, buldum. Birini görmediğinde yanında olmak istersin. Çünkü onu seviyorsundur. Görmezsen üzülürsün ve özlersin. Şimdi anladın mı gölgecim?
Anladım Mavi. Algoritmama ekliyorum.
Aferin sana gölge. Çok zekisin.
Haklısın Mavi.
Hmm.
Dede, gölgeyle bir tur atsak ne dersin?
Konuşuyor olması motorunun çalışıyor olması anlamına gelmiyor küçük hanım.
Denemeden bilemeyiz ama öyle değil mi?
Asla olmaz Mavi, asla. Sakın ısrar etme.